Herkese merhaba. Bugün Çomak'tayım. Çomak'ta harika bir yer göstereceğim size. Neden harika? Çünkü kadastro yolunun dibinde, elektrik su dibinde, etrafında evler var. Fiyat da çok uygun, kaçırılmaz. Şimdi bakın şu şekilde göstereceğim size. Resmi kadastro yolumuz ve elektrik direğimiz, trafomuz burada. Tarlamızda hemen şurası. Hadi gelin hep birlikte tarlamıza doğru inelim. Hatta yanımızda bir tane evimiz var. Elektrik ve şebeke suyu alınmış. Hemen onun yanı. 1133 metre. Tek tapu. Bölgede elektrik, su var. Söylediğim gibi hemen trafomuz burada 6-7 metre. Şebeke suyu da yoldan geçiyor zaten. Ve sulama suyu. Evet, buraya bahçe yapıp sulamak isterseniz yan tarladaki damlama sistemini görüyorsunuz. Sulama suyu aboneliğine başvurup hem sulama suyu hem elektrik hem de şebeke suyundan yararlanabilirsiniz. Yani her şeyiyle hazır 1133 metrekare tek tapu tarla sizi bekliyor. Etrafta birçok ev mevcut. Bu harika yeri kaçırmayın. Kısa süreliğine çok uygun fiyat. Detaylar için bana ulaşmanız yeterli.